İnternetten bulduğum bir oyun oynayacağız. Oyun indirebilirsiniz. Ücretsiz bir oyun. Stik War Legacy. Sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Ama başlamadan önce abone olup like atmayı, bildirim butonunu açabiliyor muydunuz? Bir dakika. Bir dakika. Galiba açabiliyordunuz. O yüzden bildirimleri açıp ve yorum yazmayı unutmayın. Bununla başlayalım. English değil. İngilizcem olmadığı için buralara geçeceğim. Ben şey yapacağım. Bir gün bir sihirbazımız bir hazineye doğru gidiyorduk ki birden bir yağmur bastırdı. Ondan sonra karşıda ya boş ver ya. Ya ben anlatamıyormuşum da. İzleyelim bakalım. Şu anda kuruluyorlar. Çadır falan kurmuşlar. Altın bulmuşlar. Kendi kulelerini inşa etmişler. Aa, bir geldi. Zombi. Aa. Okçulardan biri atmış. Oha oha. Oha, bir sürü. Galiba anladım. Hı. Zaten etkinlikte de böyle zombi bir tane zombi vardı. İşlerinden geçeceğiz. Yükleniyor, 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 yüklenemedi. Neden geliyor? Gece 1. Hayatta kalanlar. Bir tane madenci. Bir tane, iki tane kılıcı olan bir adam. Bir tane okçu, bir tane de Sparta. Tamam, nereye gidiyorsunuz? Ha. Gece 1. Bunlar hep mi gelecek böyle? Bu ne? 1500'e bunu biriktireyim bak. Bu ne? Yavaş hareket eden ölü kalabalıktan güçlüdür. Bunu süper güç kullanamıyoruz tabii ki. Hiç süper gücümüz olmadığından. Saldıralım.
Hadi madenciler ya. Bir tane madenimiz var. Yok. İki tane maden. Bu bana hiç yetmez ki. İki maden ne? Bunları ya ben baştan başlayacağım. Oklarla vurmamız gerekiyordu. Kaydet ve çık. Hayır. Pes et diyelim. Çünkü yeniden başlat yoktu. Pes ettir. Tekrar başlayalım. Turnuva modu. Aa, bu arada arkadaşlar benim de kardeşimin bir kanalı vardı. Kanalın ismi Nurel Soytürk 65 koydu. Onun kanalında abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada onun yorumlarına şey yazın. Samet abinden geldik. Ama abimden değil bak. Samet abinden geldik. Böylece o anlar zaten. Turnuva hadi sonsuz ölülerden başlayalım. Değil mi? Aynen sonsuz ölüler. Yeni oyun. 4 dakika olmuş. Geç buraları. Az önce gördük. Yani ölüler çıkıyormuş. Zombi ölüler. Diğer zombiler denilebilir. Gece 1. Hayatta kalanlar. 1. Yani bunlar. Bir tane madenci mi koysam? Ya hadi hadi. Bunlara bakmamız gerekiyor galiba. Aynen. Hadi hızlı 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 hızlı. Oo, çok yavaş ya bizim şeyler. Ya ok koyacağım ok. Oo. Ok koyana kadar. Ha, ha ilk iki tane var. Ay, bir tane daha okçu. Saldırıya geçin.
Vurun. Lan bu nereye gidiyor ya? Yıkılmadık, ayaktayız. Dedi sanki. Oha, yere düşüyor, hala ısırıyor. Ne biçim? Gerçekten zombi sanki. Lan gerçek zombi oluyor. Tamam, defansa geçelim lütfen, defans defans, dur. Ölüyor. O yüzden saldırın, boşver. Okçular saldırın. Kaç okçum var? 3. 3'e karşı 1 milyon. Tövbe. Yok lan. Az mı diyeceğim de. Yani aynen. 3 okçuyla biz bunları harcarız bence. Bunu tamam. Biz bunları harcarız. Bu videoyu 15 dakika yapmayı düşünüyorum. 15 dakika kısa olur bak ha. Tamam. Survival 1. Devam et. Oo, 28 elmas. Güzel güzel. Ya ben devi galiba kullanamayacağım. O yüzden ben hepsini şuna ve şunu okçuları kullanacağım. Okçular bence daha iyi ya. Çünkü zaten yavaş geliyorlar. Okçularla da içinden geçebiliriz. Na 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 na. Gece 2 hayatta kalanlar, okçu ve madenciler. Şöyle tekrar okçularımızı koyalım. En güzel okçu bence. Okçunun okunu da güçlendirdim. Şunu geç. Bir dakika. Ay. Ben niye okumadan geçiyorum ya? Gece 2. Şurada da yazıyor. Yani çok az madenci var. Hı? Buna niye vuramıyorlar? Ha, vurdu. Hayır, hayır, hayır. Ölürler mi? Madenci ölür mü? Ölür mü lan?
Ya bizim evde kuş da vardı arkadaşlar bu arada. O yüzden ses geliyordur. Ok ok. Yani net biz bütün okçularla hayatta kalırız bence. Bakayım. Ne oldu Maviş? Şimdi kazandık galiba. Hop, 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 hop. Gitti mi? Yere düştü. Öldü. Kazandık mı? Kazandık. Güzel. 44. 44 tane elmas. Çok iyi, çok iyi, çok güzel. Bundan son iki elde atalım. Şimdi bir tane şundan yükselt. Bunun başka bir yeri var mı? Sadece oku var galiba. Bu kimin? Spartan Miğfer'in. Hayır. Şimdi başka ne? Şunları da bir yükseltelim. Hazır diyelim. Tamam. Bu arada orayı okumak önemliymiş. 7 ayda kalanlar 7 tane okçu, 3 tane madenci. Oha! Daha yakından niye? Bu ölüler rastgele yerlerde topraktan çıkar. Bazen ordunun arkasında bile belirebilirler. Beklenmedik yerlerden çıkarken üstündeki birliklere hasar verir. Kafa vuruşlarına karşı zayıftır. Ama madenciler, siz geri çekilin. Sadece madenciler gidiyor değil mi? Böyle. Hani. Oha! Bir tane kılıççı koyacağım. Çünkü kafadan yiyorlarmış. Uy. Heykeli yıkmasınlar. Ana. Birliklerinizi çok uzun süre garnizonda tutarsanız bir şey olur dedi. Korktum. Hayır, geri çekildiler zannettim. Oy. Allah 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 Allah. Vur vur vur.
Oha. Bizim buraya bu madenciliği korumamız lazım ya. Aslında okçuları koruyoruz da yakın vuruş da lazım bize. Yani kılıççı askerler. Bir tane var. Şunların elindeki sopayı ben kılıç yaparım. Güzel güzel. Ay yine madenciler zombilere doğru gidiyor. Ne gidecek şansımız yok. Şundan 4 tane. Aa, kazanmışız. Ya çok kısa sürüyor. Tamam, 2 el daha. Son 2 el. Kısa sürdüğü için 2 el. Şunu ben bir yükselteyim. Tamam. Kılıç güzel. Şunun torbasına mı? Seviye başına artı 120 madenci çantası boyutu. Bu ne? Seviye başına 120 maden kazma hızı. Ya. Hızlı maden kazmaları daha önemli benim için. Bu ne lan? Bunların kazmaları tahta oldu. Ne oldu, ne oldu? Pişt. Mavişçikler. Mavişçik dedim. Mavişçikler dedim. İki tane kuş var ama ikisinin ismini bulup diğerine maviş maviş. Gece 4 hayatta kalanlar. Gece 4, ha tamam. 3 tane madenci, 2 tane. Siz anladınız. Bir tane şundan bak bak. Nasıl ya? Keşke kılıcı vermesin miydim? Bakalım bu sefer nasıl bir bilgi çıkacak. Sağlık. Nasıl bu adamı vurdular? Bir büyüdü, zehirlendi. Ne? Ne? Nasıl ya? Yazıyı okuyamıyorum.
Çabuk öldürün çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Ya vursanıza şuna. Lan bir tane ok geri gelmedi. Ah. Abi bu kadar ya. 100 zombi kill. Şimdiye kadar 100 zombi mi öldürmüş? Vay be. 1500 tane şey yapacağım. Hadi. Hadi. Hayır bırak. Zehirlendi mi acaba? Zehirlendi galiba. Vur. Öldü. 1300, 1400 paramız. 1500. Hop bir tane. Ben bunun ismini Big Boss koyuyorum. Big Boss. Oğlum ne oluyor? Hayır, sen gitme. Ölüyordum lan. Şu madenci diyorum. Şimdi son el.
Abi ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Hı.
Ben de kuşlara bakmaya gelmiştim.
Bir tane şundan. Bir tane şuna tıklıyorum.
Doğru mu gitmiştim?
Tabii. Tamam. Sessiz ol tamam mı? Video çekiyorum.
Tamam.
Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Gece 5 hayatta. 3 tane madencimiz, 3 tane kılıçlı adamımız ve 7 tane de okçumuz. <gasps> 1700 para var. Ya biz boss yapmıştık bundan. İsmini ben Big Boss koymuştum. Çok yavaş geliyor. Merak ediyorum nasıl bir şey diye. Doluyor doluyor. Doldu bakayım. Oha, bayağı büyükmüş. Ya elinde bir tane de adam taşıyor. Başka bir boss'u. O zaman gençler. Bakayım. Yaklaştığında üzerine atılan hızlı sıçrayan ölü ön cephe birliklerinin üzerinden atlar. Ölülerin en hızlısı arkadaki birlikleri hedef alır. Sersemletmelere karşı zayıf. Nasıl sersemletecek? O zaman Big Boss'la beraber saldırın arkadaşlar. Hadi.
Bir dakika. Ay. Hayır. Şuraya. Neyse hala burada mısın?
Evet.
Lan hayır.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abi ben gidiyorum.
Lan kule yıkılıyor. Yapma. Hayır. Ya ne yapıyorsun? Bu dev bir işe yaramıyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Kaç güne kadar yaşarız? Hayatta kaldığımız süre 5 gün geceler. 5 geceler. 5 gece. Onu klasikte bir şeyler satın alayım can.
He abi ben bir şey sormayı unutmuşum.
Ah.
Senin videon ne zaman bitecek? Ben de video çekeceğim de burada.
Tamam.
Şu an 19 dakika olmuş.
Aynen.
Hadi ben gidiyorum.
Görüşürüz. 65 tane elması var. Mücevher yani. Ne satın alabilirim? Ne satın alabilirim? Zombi alabiliyormuşum. Ya ama İngilizce koymayın şunları ya. Hepsi İngilizce. Ya İngilizcem yok işte. Bu tek seferlik mi? Çünkü bu güzelmiş baya. Bakayım bu ne? Sword var. Saldırı hızı 20 saniye süreyle 2 katına çıkar. Boş ver, ben onu fazla kullanmıyorum. Ters al. Ya bilmiyorum. Bak altın Legendary efsanevi mi? Yok. Aha dur. Zaten olan 20 saniye süreyle mızraklarını fırlatır ve 2 kat hasar verir. Ya ben onu fazla kullanmıyorum. Güçlü bir iyileştirme birliği çağır. Birliği çağır. Güzelmiş. Bunları zaten telefon gücümüz yetmiyor. Kostümlerden bir şey alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz?
Yok. Bakayım kılıçlardan. Yok. Yok. Şu anda bir şey alamıyoruz. O zaman biz bitti o zaman. Galiba bu kadar videomuz. Yok yok, bir de arkadaşlar mağazadan bir tane şey alayım. O da neydi? Pi de azalmış. 15 kaldı diyor. Ben en çok şunu beğendim. Şunu satın alıyorum. Aldım. Yani 25, bir de şunu alayım. 5 tane kalıyor değil mi? Arkadaşlar şimdilik videomuz bir dakika. Aşağıya değil mi? Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.